Yanımda Görkem var, Şevval var. Diyorsunuz ki her hafta neden yeni karakter var? Şevval de bir koleksiyoncu, herkesi böyle böyle ünlü edeceğim. İşte size bahsettiğim network olayı bu, anlatabiliyor muyum? Şevval, kendini tanıt.
Merhaba, ben Şevval. Çanakkale'de okuyorum. Bu kadar.
Kaç yaşındasın?
21.
İşte.
Oha! Neyse dur, oralara geleceğiz.
Neden?
Çok daha küçük duruyorsun.
Vallahi. <laughs>
Ama önce kanalın introsu. Hadi Görkem sen yap.
Koleksiyolog, koleksiyoncuların kanalı, koleksiyoncuların kanalı,
Hayır. Merhaba koleksiyoncular. Hayır, baştan. Merhaba koleksiyon.
merhaba koleksiyoncular, koleksiyoncuların kanalı koleksiyona hoş geldiniz.
Bugün yine Görkem'le birlikte ve Şevval'le birlikte oyuncak avcılığı çekiyoruz. Belki 2 hafta üst üste Eskişehir'le İstanbul Oyuncak Avcılığı gelmiş olabilir ama çok fazla yeni bebek çıktı. Yeni Barbie Extra'lar Türkiye'de. Barbie Extra Fancy serisi Türkiye'de. Söyle, keserim.
Görmedim. O kadar baktık ki.
Gruba girdin mi? Bugün gördü ikisini de şu anda.
Ben görmedim. Biz bilerek girmediğimiz oyuncakçı kalmadı bugün.
Burada mı?
Ha, Marmara Forum'da değil, şeyde Bakırköy'de girmediğimiz Toyshop'a girdik, Armağan'a girdik, bir yerde yok.
Marmara Forum mu? Belki burada buluruz. Marmara Forum genelde ilk yeni gelenlerin yeri. Şevval, kadrajdan çıkma. Kolum ağrıdı çünkü artık. Marmara Forum'dayız. Önce Carrefour'dan başlayacağız. Sonra tur atacağız Marmara Forum'da. Belki kısa olabilir ama eğlenceli olacağına inanıyorum. Şimdi videoya geçeceğim ama videoya geçmeden önce evet Görkem var.
Aynen öyle. Çünkü videoda ben varım.
Queen, bayılıyorsunuz Queen'e. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, video yorum atmayı lütfen unutmayın. Şimdi videoya başlayalım. Şimdi Şevval ve Görkem'le birlikte oyuncak bölümüne geldik. Koş. Geç. Şevval yürü.
Ne var? Hiçbir şey yok.
Ya. Barbie Extra var mı yine? Oha, 450 lira olmuş Barbie Extra.
Evet,
Mağazadaki fiyatlarına bakmayalı o kadar uzun zaman oldu ki.
biz buradan Barbie Extra alacaktık, sözde yalan oldu.
Hiçbir şey yok.
Şevval hiç beğenmiyor bu arada Barbie Extra'ları.
Oha, bu deniz. Şaka yapıyorsun.
Şu yüzlere bak.
Ben de çok beğenmiyorum.
Böyle bir tanesi resmen Gargamel gibi.
Bence.
Aa, Barbie Fashionistas'lar var mı?
Ay bu hala, bu yenilenmiş kutusu ve ayakkabılarını çalmışlar.
Bu arada bu bayağı nadir bir bebek. Arayan varsa burada var.
Ayakkabıları yok ama. Aa burada var bir tane daha.
Ayakkabılı. Başka arkada ne var? Görkem çantamı. Hold
Hold my hand. <laughs> Hold my purse.
my purse. Valla.
Munizler 250 lira olmuş. Barbie Extra ilk çıktığı dönem 250 lira olmuş Barbie Extra Munizler.
Neyler? Bir de diyorduk ki çok pahalı.
Çok pahalı. 100 kaça çıktı?
250 liraya çıkmıştı.
Ne diyeceğim?
Ay bir şey diyeceğim.
Bunlar geldi. Bunlar yeni mi geldi?
Evet bu arada onlardan almak çok istiyorum ama 450 lira para vermek istemiyorum ona.
450 lira ama.
Bu arada yeni Barbie Dreamtopia.
Açmışlar. 60.
Sen
Görkem.
Açmışlar.
Görkem ne yapıyorsun?
Ben açmadım. <laughs> Bir anda fark ettim ki kafasında aldım.
Ay, bir şey diyeceğim. Elimden düşüyor. Ya bir şey diyeceğim. Yeni Barbie.
Oha, Enchanted 30 liraya çıkmıştı. 110 lira şu anda, şu dandikliğe bak.
Oha bu arada. Yuh.
Oha! Ben bunları hiç görmedim.
250 diyor burada.
Peki ben ne biriktirmeye başladım?
Ne?
Hot Wheels.
Başlayabilirsin, fakirleştik çünkü.
20 lira. Dedim ki en kolay koleksiyon yapılacak şey.
Evet. Evet.
Bir şey diyeceğim.
Gerçek.
Burada ne görüyorsunuz? Ayakkabıları yok bebeklerin.
Ay bu Carrefour'dan da Çorum yaşıyor galiba.
Sağ olsun bazılarımız.
Yani ben...
Gerçekten hiçbir şey yok. Hot Wheels'a bakalım. Hot Wheels'a. 30 lira zaten alabildiğimiz tek şey artık. Mağazadan <laughs> alabildiğim tek şey araba.
<laughs> Araba.
Sor bakalım arabalara ne kadar into'yum. Sıfır.
Ben çok beğeniyorum ya. Kreatif oluyorlar.
He-Man'ler var. Oha, bu arada bunu çok istiyorum biliyor musun? Sueda yüzünden He-Man'e başladım. Bak She-Ra'ya başladım. She-Ra'yı izlemeye başladım. She-Ra'ya başladım, He-Man'e başladım. He-Man'e başladım. Bütün seriye başladım şu anda. Ama
Ninja Turtles hayranlığı devam ediyor mu?
Bence bu çok hoş bence.
Sueda'nın mı tabii ki? Bu hayatta hızlı olacaksın. Bu ne peki?
Ya.
Bir şey diyeceğim, hiçbir şey yok.
Ay, Heavy Metal Lover, Heavy Metal Lover.
Oha. Aa, Anka'nın motoru.
Aha, duruyor mu hala Motor Anka?
Bir şey diyeceğim.
Motor Anka açıldı ya, özür dilerim.
Bu ne? Handsome. Handsome.
Çok kötü. Wonky mi?
Ay.
Wonky ne? Laz bildiğin.
Laz mi?
İnanamıyorum.
Lazken. Peki bu ne?
Ay şu botların kalitesizliğine bak.
Made to Move'a bak yalnız.
Ay Matthew Moore çıplak. Onu nasıl yapmışlar ya?
Aa.
Çıplak yoga işte.
Aa, bunlar tatlı ama.
Ay özür dilerim.
Evet, onlar çok tatlı.
Çok şeker.
Ne kadar? Oha.
Çok pahalı.
Oo, 280 lira.
280 lira. Aa, 42 lira.
Gördüm onu.
Aa, Hot Wheels'lar burada.
Bebek oynamaz mı oğlum?
Görkem, yanında film işareti gördüklerin. Yanında film işareti gördüklerin. Film amblemi olacak yanında.
Aha.
Bakayım.
Bu değil mi?
Hayır hayır, film, bildiğim film. Fright Camera Action amblemi olacak.
Üste atın ki alttan çıksın.
<laughs>
Çok mantıklı değil mi?
Üstü atın ki alttan çıksın.
İşte değil.
Ya be,
Aynısı.
buldum. Buzz Lightyear.
Bu ne?
O var bende. Batman'lerin hepsini tamamladım ben.
Ne olacak? 30 lira.
Bak göstereyim mi hangi amblemin olması gerekiyor? Şu. Şu amblem olacak. Şu.
Ha tamam. Saçma.
Film amblemi. 30 liraya oyuncak alabilmenin mutluluğu. Niye canım, arabalar güzel şeydir yani. Bu ne? Peki neden böyle bir araba var?
O benim arabam. Kuyruk sokuyor.
Görkem'in cis arabası. Benim yaşımdakiler ev araba alırken ben.
Bakayım arabana.
Yok değil mi başka film serisi? Sadece bu mu var? Neyse bunu alıyoruz. O diğeri ne yaptın? Yeşil arabayı attınız mı içine?
Yeşil arabayı bize vermedin ki.
Ay.
Hangi? Şunu mu? Şunu mu?
Bir tane yeşil vardı.
Bu.
Evet.
Tamam bu.
Dur alayım ben.
Ben bir işe yaramaz herhalde. Öyle atmışsın sandım.
Bu arada güzel mi sence?
Güzel de gereksiz.
Evet, o yüzden bunu alacağım.
Bence de gerek.
Buzz Lightyear'ı.
Ne? My Little Pony.
Arkadaşlık sihirlidir Görkem. Gel.
Aa, Rarity ben.
Arkadaşlık sihirlidir.
My Little Pony.
Ben Rarity'yim bu arada.
Rarity. Aa, ben Rarity'ye aşığım.
Ben Rarity'yim bu arada. Kaptım Rarity.
Ne kadar güzel yelpazesi. Şey ama Dance Dance Dance'deki o.
Miss Royal.
Miss Royal.
Bopamda. Lady Gaga'nın Born This Way erası.
<laughs> Gerçekten. Aa, Emine anlayacak. Go and World Tour.
<laughs> Rhino Interlude.
<laughs>
Görkem. Top ve sopa.
Ne istiyorsan onu anla. <laughs> Çok iyi oldu. Top ve sopa. Top ve sopa. Ne istiyorsan onu anla.
Oha, My Little Pony küçükler.
Nerede?
Şurada. Bak. De bunlar ne, plastik.
95 lira.
Plastik My Little Pony mi olur? My Little Pony deme. My Little Pony benim için bir yara bu arada.
Amacı bir saç ya. Saçların olması gerekiyor.
Benim için bir yara.
Bunlar
Oha çok güzel. Evet aşkolar, şimdi buradan çıkıyoruz. Başka oyuncakçılara gideceğiz. Şimdi Armağan Oyuncağa geldik. Hoş bulduk.
Bir yeteneğini.
Barbie Ekstralar. Ama yeni Barbie Extra yok hala. Görkem hold.
Yukarıda mor var bir tane, o kadar.
Var. Var. O eski. Eski biliyorum.
Peki burada?
Çantanı tutabilir mi istiyorsan?
Tabii, hold my purse.
Oh my hand.
Bir şey diyeceğim, hala kaktüs olan var. Aa, yeni model yok. Görkem, Enchantimals var.
Yasemin.
Yasemin.
Yasemin aynen.
Şunlardan çok istiyorum ya.
Jade ne? Ne? Bunlar 30 lira mı?
20 lira ne bu? Troll.
20 lira mı?
Evet 19 lira.
Ne? Bir de 20 liraya oyuncak mı var? Bileklik bu. Alıp takmam yok mu hiç belinde? Bu ne? 95 lira.
Yok. Şu kadar figür 95 lira. Şu kadar figür 95 lira.
Bir
Hasbro'nun eline hiçbir marka geçmesin ya.
Hasbro kadar böyle çöp. Bu ne ya? Ne bu? 30 lira.
Bu çıkmış, onu o yüzden bilerek öyle koymuşum.
Ama
Peki buralarda ne var? Görkem Hot Wheels'lar var. Birazdan gideceğiz oraya.
Tamam.
Aa, bebeklere gel bak. Gel fake bebekler. Bir şey değil mi? Ben şundan istiyorum. Çok kötü. Peki.
Zaten Disney aldı Mattel.
Yani bir şey diyeceğim. Disney alan var mı gerçekten?
bak bu var.
Lütfen Disney lütfen MGA alsın.
90 lira. Satılmadığı için artık 90'a düşürmüşler.
Disney'i lütfen MGA alsın.
Bu ne alaka?
Oha!
Ne alaka?
Oha ve
Real Academy. 120 lira.
Real Regal.
Regal, Real.
Regli.
<laughs> Bir şey değil mi?
Regal.
Bu bayağı eski.
Ben hiç hatırlamıyorum.
120 lira mı?
Ve bu ne alaka? Aha, Ladida.
Fake Ladida. Gerçek Ladida olsa biliyorsun değil mi? Şu an kafayı yerdim.
Çıldırırdım.
Türkiye'de tek Ladida toplayan insan bendim.
Evet.
Seriyi resmen ben devam ettiriyordum. Batmasınlar diye mesaj atıyordum.
Ladida'yı biliyor musun? İnce bacaklı büyük.
Sinsi dudaklar. Hot Wheels'lar.
Ama bir eksiğim kaldı.
Oha.
Skyrim.
Bayağı Hot Wheels var bu arada. Barbie Extra arabası var.
Şaka mı?
Evet, bende var bu arada bu. Super Mario mu? Mario var.
Mario. Marionet.
Mario var.
Bunlar, bu ne kadar?
30 lira.
Şey var. Barbie Extra arabası.
30 lira bu arada onlar.
Güzel değil mi? Böyle al kutuda sakla.
Al bu arada. O bu arada çok değerli, bulunmuyor. Bende ondan 3 tane var.
İleride satmak için.
Tabii canım, bir kutulu bir açık bir satmak için.
Oha.
Welcome to Emirhan World.
Bu arada biliyorsun değil mi? Monster High Türkiye'ye geldiği gibi bir kutulu bir açık, bir kutulu kendime
Gördün mü yüzleri ne oluyor?
mavileşiyor. Resmen sararma
Renk
Ama
bitti.
atıyor.
görmedim.
Sararma bitti, mavileşiyorlar artık, şaka gibi. Bu arada alacak mısın onu?
Alırım. Alayım mı sence?
30 lira al bu arada.
Aa.
30 liraya oyuncak mı var? Kutusunda saklarsın, sıkılınca satarsın. Bir şey değil mi? Mario'lar ne kadar?
Satmam ki ben bunu, çok tatlı. İşte yüzüm. Büyüğünü alamıyoruz, küçüğünü alıyoruz.
<laughs> Çok yanlış oldu.
Aha.
Film serisi yok bu arada burada. Sadece Mario var. Mario'yu sorarım fiyatını.
Bak bir de bunun Mario'lar var. Efendim?
Aşağıdan alacağım mı filmi?
Ya ben onu alacağım bu arada bulamazsam burada. Yukarıda Toy Shop'a falan da bakacağım. Thomas. Cars, arabalar. Win win. Beep beep. So let's ride. Vroom vroom.
Barbie Extra.
Bitches can't come catch me.
Kendimi böyle hissediyorum.
Speedster'ın arabası. Görkem. Çıkar göster.
Artwork. <laughs> O gerçekten o çıkar göster.
Çıkar göster.
Ay, Cave Club sandım. Ana belamı Cave Club sandım.
Ben de bu arada. It's the bu şey tel. Raquel.
<laughs>
Evde kedim vardır ama hala bu furry'lardan istiyorumdur.
Allah. Ay. Nasıl korktum. Şuna.
Bu şey değil mi? Huggy Wuggy.
Huggy Wuggy.
İzliyor musun Poppy Playtime?
Kesin. Huggy Wuggy.
Burada ne var? Eskiden buradaydı. Şeyler, lol OMG'ler falan buradaydı. Artık burayı straight oyuncakları yapmışlar. Yok, Rainbow High falan da yok bu arada. Cutie Reveal var bayağı.
Ay Emirhan gel sana bir şey göstereceğim. Bak biz dün Gulya.
Monster High ama yanlış Franklin olması lazım.
Revel.
Sonra burada Spectre Base'in üst kıyafetiyle garip bir bebek.
Oha, bu arada alırım.
Çok güzeller. Aşırı güzel. Claudine Bey. Aa bak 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 bak.
Of, çok güzel.
Cleo. Live action.
Cleo Basic.
Live action bunlar.
Burada ay. Burada ne var?
Frankie var mı?
Frankie vardı.
Vardı.
Nerede gördünüz bunu?
Büyük Armağan'da.
Hangi armağanda?
Büyük Claudie seti vardı. Ne izliyordu Claudie?
Game of Thrones.
Gain ama Game of Thrones değil, Game of Thrones izliyordu.
Oha.
O büyük.
Bu arada hadi başka yere gidelim. Şimdi Marmara Forum Diyanar'a. I'm naked. X, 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 X. Oha. Bir şey diyeceğim. Ne? Sen şaka yapıyorsun.
Buldum.
Eve gelmiş.
300 lira.
Bunları gördüğümüzde 130 liraydı hatırla.
Bak.
Eve gelmiş. Eve geldiyse Mew de gelmiştir. Eve geldiyse Mew de gelmiştir. <gasps> Mew de gelmiş. Mew ama burada yok. Benim Mew'u... Aha, yeni bir
Emirhan yapmıyor da. Yapıyor musun bu arada? Var mı Legoları?
Açıyor musun?
Lego koleksiyonum var.
Aa, Lego koleksiyon mini paketler, sürpriz paketleri biriktiriyor.
Mini figürleri biriktiriyorum ama Disney serisi. Bu arada hiçbir şey yok.
Ha. Bu Barbie Extra'lar gerçekten hiçbir zaman burada satılmayacakmış gibi geliyor.
Barbie ekstralar asla tükenmeyecek.
Buna 300 lira olduğuna inanmıyorum gerçekten.
Tak tak.
350 lira mı?
Oha. Abart. Hot Wheels'lar burada.
Ama.
Bir şey diyeceğim. Ben hayatta burada aradığımı bulamam.
Rainbow High.
Tontoş.
Güzel.
Tontoş biraz.
Onda.
Ever After High Bunny.
Bunny Blanc.
Çok şeker ama 150 TL.
Avokado.
Oha bu.
Bir şey diyeceğim.
Bak.
Bunlar kırılabilecek şey değil mi? Niye böyle koymuşlar?
Evet.
Peluş mu bunlar?
Bence çok değil.
Hayır değil.
Aa, kırılabilir.
Bu arada kırılabilecek şeyi niye böyle koymuşlar?
Öyle istemişler. Sana ne falan diyormuşum.
Kes.
Kes.
Reklamları vardı böyle böyle elleriyle oynatıyorlardı falan.
120 lira mı? Bende var bu arada tek tek. Ben çocukken çok alırdım.
Ben bundan istiyorum.
O ne? Alabileceğimiz tek Barbie Fashionistas.
Barbie giydirme.
Barbie Fashionistas'tan daha ucuz olması.
Gerçekten en azından kıyafet mi?
Bir şey diyeceğim, öyle bir zam geldi ki oyuncaklara. Şey böyle hani bir tomar para verip abi buradan bir Barbie Fashionistas alır mısın? <laughs> Buradan bir Barbie Extra. Evet, D&R'da da bu kadar şey var. Haydi çıkalım buradan. Yanmışım değil mi ben biraz?
Evet, sen nereye gittin? Eskişehir'e gittin ya.
Eskişehir'e gittim, yandım.
Biraz pembeleşmiş.
Şşş, evet. Videolarda daha mordum değil mi? <laughs>
Tam kromatik olmuş.
Tam kromatika.
Her şey, ben pembe her şey kromatika diyordum.
Saçmalama, ben hala Bornuz ve İran'dayım. Şu an Toy Shop'a gidiyoruz.
Hayvan mesela.
Hayatım, hayalin değil miydi bu?
Gezdik.
Benle video çek.
Oh, Kitty K var.
Nerede?
1080
Dalga geçiyorum, alınmıyorsun değil mi?
Yok.
Tamamen troll. Ne gördün? Kitty K, Pop Q. Ne kadar fiyatı?
Bu arada stoktan bitti dediler. Kitty K'yi çıkarmadılar. Şu an her yer Kitty K dolu.
Fiyatına bak.
1080.
1085.
İnanmıyorum.
Yuh.
Ben son dönemde almıştım.
Oha. Bir şey diyeceğim, bu ne güzel.
Bu ne güzellik. Oo. Neden çok boş geliyor?
Bir şey diyeceğim.
Bir şey diyeceğim. Bu set 800 liraya hak ediyor ama. Hak ediyor.
<laughs> Ay hep birlikte.
İyi yaşa.
Bu setin neresi 800 lirayı hak ediyordu? Hak eden kısmını söylersen.
Diğerlerine 300 eklemli olmaları.
Bu 450 lira mı? Gözlerin içi niye kahverengi? Burada moldu güzelmiş. Oha.
Hiçbir şey yok. Benim o Monster High standı var.
Oha, bu York standı. Şu an bu 150 lira. Tuta sapı da olsa bel aparatıyla 250 lira.
Bu yok standı var Monster High'da.
Şu an 150 liraya bakıyorsunuz arkadaşlar.
Ne alaka burada duruyor?
150 liraya bu York standı. Şimdi bir şey diyeceğim. Hold my purse tekrar. Again.
Again, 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 the same.
Bu arada yukarıdaki kısma nasıl bakacağız?
Bakamayacağız. Kafamız var.
Tutsana.
Hold my hand. Arkadan ben hold my hand söylemeye başladım.
Telif yiyormuşum.
<laughs> Gaga'nın sesine benziyor diye.
Lady Gaga'dan.
Ne alaka?
Ne alaka harbiden? Abart.
Ben sesini beğeniyorum. Ay çok korktum.
Bak bu yeni gelmiş.
Oo, görmedik onu.
Gördük bunu Görkem.
Görmedik. Bu çiçekli böyle kolu yoktu.
Bu yeni gelmiş.
Ha bu bacağı.
Ama güzel değil. Bak.
Ha, biz bunu gördük.
Ha biz bunu gördük doğru.
Peki bir şey diyeceğim. Eskiden burada Monster High'ların olması.
Aa, ben hatırlamıyorum. <laughs>
Eskiden burada Monster High'lar vardı, şimdi yok.
Enchantimals yazıyor ama şeylerin minikleri var. Şeylerin.
Benim mental sağlık.
Fairytopia mı neydi?
Ay.
Fairytopia.
Bu arada çok güzelmiş. Kaküle bak. Bu arada alacağım neredeyse. 220 lira almayacağım kesinlikle.
Hold my hand.
Barbie'den daha kaliteli olması peki?
I can be
Peki topukluyla motora biniyor oluşu?
Queen'lik Lady Gaga'lık işte tam bu. Hey, Heaven Met a Lover işte. Kapasite.
Arayan varsa hemen İstanbul'da Forum İstanbul Chloe var burada, haberiniz olsun. Çok zor bulunuyor, aşırı zor bir model. Bende var.
Ben de var. Ekleyelim, bizde var falan.
Tanıttım ki kanalda.
Peki kalitesinin kötülüğünü de bir bahset.
Ay bu unique bebekler çok korkunç.
Bak bu bebekler çok güzel duruyor. Aslında
Ama kutuda güzel duruyor.
Bunlar güzel duruyor da.
kutuda çok güzel. Açtığında berbat bu arada. Hani hiçbir güzelliği yok.
Ben bunlardan korkuyorum ama.
Unique House'ları ben nedense hiç beğenemiyorum. Mesela bu fiyatı asla 2000 liraya şey satılıyordu.
Nereye gitsem
Şuraya gelin, fotoğraf çekeceğim.
Supersonics.
Gel Şevval.
görünmüyorum ben ama.
Şevval gel.
Unique House'ların satıldığına inanmıyorum.
Yukarıdan bakıyor, aşağıdan bakıyor.
Yani 100 liraya düştüğünde alırım bu arada.
<laughs> 100 liraya ama 100 liraya asla düşmedi.
<laughs> Düşerse. Hot Wheels'lar nerede?
Ben bunlar
Hot Wheels'lara. Gel biraz straight. Oha. Bu arada cennet bu. Bu şu an arabalar koleksiyoncusu için bir cennet.
çok severim arabaları.
Var.
Ben de çok severim.
110 lira.
100 lira ama ya.
Kupa dediğim boş bir kasedir evlat. Oha. Jackson Storm var bu arada.
Evet, izledin mi?
Bunlar Migros 30 liraya.
Evet, Jackson Storm bu arada aşırı zor bulunuyor.
Ha, bilmiyorum, ben sadece seviyorum.
Jackson Storm ve Matter var.
Bunlar 130 lira, 30 liraya düşmüş Migros'ta, haberin olsun.
Neyler? 30 liraya mı düşmüş? Bu arada Jackson Storm'u aşağıya atayım da alırım belki.
Şimşek nerede?
Şimşek bu arada çok zor. Şimşek bulursak şu an alırım.
Ay ne yapmışlar, şuna bak.
Şimşek...
Gerçekten inanamıyorum ya.
Şimşek bu arada bulursanız alın. Utku'nun deyimiyle çalın. Oha! Mario var. Bu arada burada bayağı bir şey varmış. Hot Wheels hariç. Şunun Türkiye'ye geldiğinde ilk zaman 70 lira olması ve almamış olmam. Şu anki fiyatına bak. Hot Wheels'ları görüyor musunuz? Ben Hot Wheels'ları göremedim hala. Gerçekten Allah başımıza taş yağdıracak. Hot Wheels arıyoruz resmen. Oha, büyük Mario Kart var. Bu ne kız?
Abi bu nasıl bir camel?
Lesbianlar.
Lisbon enerji. Namazı kaçırınca işte buna kaza derim.
Burası galiba sen.
Hot Wheels yok. Hot Wheels var. Ne? Var olan Hot Wheels'lara bak.
Emirhan, donation.
Çok pahalı alamam.
Çok pahalı ya. Aşırı pahalı.
Ama çok tatlılar.
Böyle tutarsın ama.
Güven.
Bu kadar açarsın yok.
Aha bak Pokemon.
Ay bu ne?
Bulbasaur. Bulbasaur var. Bu kalkıyor mu?
Bazen falan.
Aa, Sally. Sally var. Bu arada bir şey diyeyim mi? Şu an bunları toplayacak olsam toplamaya başlardım ama 110 lira.
Çok pahalı.
Üzerine 500 lira koyarım, lol OMG alırım.
Kalmadı ki alacak bir şeyim artık.
Evet bu arada tüm OMG'leri tamamladım. Bir şey diyeceğim. Burayı az önce kurcaladım ve bulduğuma bakın. Masters of the Universe Skeletor. He-Man'i de bulursam seriye başlıyorum. He-Man'im eksik bir tek. He-Man'i de bulduğum gibi seriye başlıyorum. Görkem neredesiniz? Kaybetmeyin beni.
Yumurtladım.
<laughs>
Bunları ben hatırlamıyorum.
<laughs> Mavi yumurtluyorum ben.
Peri çıkıyor.
Bunlar Eylül'le peri.
Olcan.
<laughs>
Of, bir şey diyeceğim. Bu videoda çok fazla yeri keseceğim, biliyorsun değil mi?
Winx tutuşunca el ele olsun.
150 lira Skeletor buldum ya. Skeletor. He-Man'i arıyorum bu arada. He-Man'i de bulursam başlayacağım seriye. Yani bunu alacağım. He-Man'i de bulduğum anda bütün seriyi tamamlarım.
Okay.
Bu arada oha. Neyse bye. Bye. Bye.
Ha, bye.
Evet aşkolar, bugün sizlere Marmara Forum'da video çektik. İğrenç çıkıyorum şu anda.
Ay çok kötü.
Bayağı yorulduk. Bayağı bir alışveriş yaptık. Son dakika He-Man Skeletor figürü bulduk. Görkem, ne söylemek istersin bugün için?
Free woman.
Görkem'e o kadar güzel doğum günü hediyeleri aldım ki Görkem akşam Instagram'da fotoğrafını paylaşsın. Şevval'le video gelecek tekrardan.
Ay, halime bak, inanamıyorum.
Bir de diyor ki tipime bak diyor, kameraya yaklaşıyor Şevval.
İnanamıyorum. Kendime bakmak için yaklaştım.
Şevval'in bu arada Rainbow High ve OMG koleksiyonu var.
Yok, sadece beğendiğim bebekleri alıyorum ben.
Bayağı
O
Tamam,
Cheryl'ı
kadar param
koleksiyon.
falan var.
yetmiyor.
Cheryl'ı var.
O kadar param yetmiyor.
Cheryl'ın mı var?
Aha.
Bende de var.
<laughs> Şey de var.
Sadece kanalda tanıtmadım.
Aa, ismini Bella var. Kristal
Önemli
Daha ne
var.
olanları aldım işte.
olsun?
Kristal var. 3 tane mi var? Bella, Kristal, Cheryl.
Galiba.
Kitty K var.
Olsun canım. Zaten artık daha ne koleksiyonu yapsın?
Yeter yani.
Zaten 4000 TL oldu bile şu an söylerken.
<laughs> Evet ya, gerçekten.
Evet aşkolar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bugün Marmara Forum'da gezdik. Yani çok bir bebek bulamadık ama Skeletor ve Buzz Lightyear Hot Wheels'ı bulduk.
Evet.
Hepinizi çok seviyoruz. Herkes desin ki kanala abone olmayı,
Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve
Olmayı.
yorum atmayı.
yorum atmayı unutmayınız.
Hepinizi çok seviyoruz.
Instagram'dan da koleksiyonlukta Görkem.usanmaz hesabımı takip edebilirsiniz.
Evet. Bak ben unutmadım. Görkem'i etiketleyin de bu videoyu görsün. Görkem hadi kapanış yap.
Bye hove.